Herkese merhaba, Gaziantep'teyiz. Yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz. Hadi başlayalım. Küşlemeci Halil Usta'ya geldik. Şimdi kebapları deneyeceğiz. Önden salatamız geldi, sıcak pidemiz geldi. Şimdi yiyip tadına bakacağız. Hemen küşlemenin tadına bakıyorum. Lokum gibi mükemmel bir et. <laughs> Gerçekten çok güzel. Nasıldı küşleme yemek?
Bence çok iyiydi. Sadece gramajı biraz az olabilir.
Evet.
Hatta 1,5-1 gibiydi ama onun dışında lezzeti inanılmaz. Salatalarına da bayıldım.
Bence de. Ben salatalarına çok bayılmadım. <laughs> Ama et çok güzeldi. Simit kebabı da çok güzeldi. Şimdi baklava yemeye gidiyoruz.
Evet, Koçak.
Şimdi baklava yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. İçerisi acayip güzel kokuyordu. Hepsinden deneyeceğiz. Karışık söyledik. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Önce fıstıklı sarmadan yiyorum. Bu benim en sevdiklerimden biri. Buraya önceki geldiğimde bayılmıştım. Mükemmel bir şey. <laughs> Çok iyi ya. Fıstık baklavadan yiyorum bir de.
Zeynep. Ya artık birbirimizi üzmeyelim yani.
Çok iyi.
Tatlını ye.
Çok çok iyi. Gerçekten anlatımı tadı. Sırf şunu yemek için Antep'e gelinir.
Tahmis kahveye geldik. Yanında şöyle bir çerez tabağıyla menengiç kahvelerimiz geldi. Hemen deneyelim. Çok güzel. Hiç klasik Türk kahvesi gibi değilmiş. Çok farklı. <laughs> Çok güzel.
Ama büyük şurada da şurada daha iyi.
Bunu alacaksın tek seferde.
Kebaplarımızı yedik, baklavamızı yedik, kahvemizi içtik ve gün sonunda şöyle bir banka oturduk. <laughs> Nasıldı? İlk gün değerlendirmesi yapalım.
Güzeldi. Zaten 6 yıl önce de gelmiştik. Hala aynı. Pek değişmemiş.
Aynen.
Yemekleri de güzel. Baklavaları da harika.
Aynen. Her şey çok lezzetli ama çok pahalı. <laughs> Bence fiyatlar bayağı yüksek.
Artık her şehir pahalı.
Evet, bayağı.
Her şehir pahalı. Her yer pahalı artık.
Aynen. Yani İstanbul'la yarışır halde bence fiyatlar. Bayağı yüksek geldi bana.
Baklava ve et yemekleri için aşağı yukarı öyle denilebilir.
Aynen. Şimdi çarşıya geldik. Kahvaltıya Peynir Müzesi'ne gideceğiz. Orayı da size çekerim.
Henüz kötü bir şey yemedik. İyi ve daha iyi şeyler yedik. Bakalım peynir müzesinde kahvaltı nasılmış?
Evet.
Soğuk ürünlerimiz, sıcak ürünlerimiz. Sahinemiz tahin, tereyağı, bal karışımı. Tarihi çok eski bir tatlımız. Peygamber Efendimizin tatlısı olarak geçiyor kahvaltımızda. Kahvaltılık zahterimiz 7 çeşit baharattan oluşuyor. Zahterimizin içerisindeki baharatlar nohudun çekilmiş hali, karpuz çekirdeğin, kavun çekirdeğinin çekilmiş hallerinden yapılıyor. Mayalı katı pekmezimiz siyah üzümü tam olmamış halinden yapılıyor, özünden yapılıyor.
Zeytinyağımız, ekmeğimizi ilk başta zeytinyağı sonra zahterimize bandırabiliriz. Köy kaymağımız, çökelek lor piyazımız, şakşukamız, közde patlıcan, domates, biberimize sarımsağımız var. Batma kaymağımız, lavaş ekmeğimizin en ince halinden yapılıyor. Şeker ve süt ürünü var içerinde. Zeytin piyazımız, marş piyazımız, muammaramız, 9 çeşit baharatımız var içerinde. Lolaz bürümcemiz, aylan kabaracımız yeşil kış kabağından yapılıyor. Sıyırma kabaktan içerinde antep fıstığımız var. Firikli cacığımız, firik buğdayın tam olmamış hali. Sıcak suda 1,5 saat boyunca haşlanıyor. Antep peynirimiz %70 keçi, %30 koyun sütünden yapılıyor. Sıcak su çekeceğiz. Sıcak su çekme amacımız yağını ve tuzunu çeksin diye sıcak su çekiyoruz. Afiyet olsun. Sıcak ürünlerim geldikçe tanıtacağım. Nohut dürümümüz. Dürümlerimizin devamı. Antep peyniri sıkmamız, içerinde domates, biber ve tarhunumuz var. Zeytin ve soğanlı yumurtamız, mıhlama yumurtamız, Antep peyniri ve tarhunlu yumurtamız. Efendim, peynir kebabımız tuzsuz Antep peynirinden yapılıyor. Üzerinde sade kasap sucuğumuz %100 et kendi yapımımızdır. Afiyet olsun.
Bunlar nasıl lezzetler? Bunlar nasıl yemekler? Antepliler siz ne yapıyorsunuz? Her yediğimizde mest olduk hepsini.
Bunlar da yemek konusunda ne?
Muhteşem ya.
Manyak bir şey.
Yani
Böyle bir bal falan.
sırf şu kahvaltı için Antep'e gelinir. Mükemmel. Peynir Müzesi'nden çıktık, kahvaltımızı yaptık. Nasıldı?
Çok iyiydi. Ya fazlaydı. Çok uzun bir süre olmasa da yani 4 yıllık aşçılık yapmış bir insan olarak söylüyorum. Profesyonel bakış açısıyla yiyebileceğiniz en iyi kahvaltı olabilir Türkiye'deki. En iyilerinden bir tanesi yani.
Gerçekten muhteşemdi. Böyle bir şey yok. Yani inanılmaz lezzetli bir kahvaltı yaptık. Çok fazla çeşit vardı. Hepsi çok lezzetliydi. Ve fiyatı çok uygun. Kişi başı 500 lira, çocuk 350 lira.
Yani İstanbul'da bırak böyle bir kahvaltıyı bulmayı, yani fiyatları falan konuşma. Böyle bir ürün kahvaltı, yani yediğin her şey çok lezzetli. Yani ürünlerin herhangi birisi değil. Pidesinden zeytinine, salata, her şey çok güzel yani. Başarılı. Servis çok başarılı, dükkan çok başarılı. Maşallah diyeyim. <laughs> Helal olsun.
Mutlaka, mutlaka not edin ve kahvaltıya gelin.
Kim yaptıysa. Evet. Ölmeden gelin buraya.
Şimdi Gaziantep'te dünyanın 4. büyük, Avrupa'nın da 3. büyük hayvanat bahçesi var. Oraya geldik. Ben normalde hayvanat bahçelerine karşıyım. Yani hayvanların zalimce kafeslerde tutulduğunu düşünüyorum ama kızım çok istediği için geldik. Dolaşıyoruz. Yani çok büyük bir alan. Evet, çok güzel. Ama yani <laughs> ne diyeyim?
Bunlar da kapibaralar. Sanırım bu aralar çocukların en çok sevdiği hayvan bu. Niyeyse. Hı? Antep'te gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Zeugma Müzesi'ne geldik. Müzeyi gezeceğiz. Cumartesi olduğu için çok sıra var.
Çok güzel.
Yani buraya gelirseniz hafta sonu tercih etmeyin bence. Her yer çok kalabalık. Bu mozaiklerin çoğu milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış. Roma döneminde. İnsanlar genelde evlerinin avlularında zemine bunları döşüyorlarmış. Yani inanılmaz güzel sanat eserleri yapılıyormuş o zamanlar. Hayran kalmamak elde değil.
Bu havuzdaymış abi. Bu ne hoş?
Semek'te yemeklerimizi yedik. Çok övülüyordu ama gerçekten övüldüğü kadar varmış. Normalde popüler mekanlar biraz balon çıkabiliyor. Ama burası gerçekten çok lezzetliydi. Özellikle gastronomi tepsisinden alıp tadım yapmanızı, sonra beğendikten sonra da içindeki yemeklerden tek tek denemenizi tavsiye ederim.
Bugün ne isterlerse onu koyuyorlar ya. Bir de bunun avantajı var. Her gün bu var.
Bu arada orada beyran da denedik ve beyranı çok lezzetliydi. Ben daha önce yine meşhur bir beyrancıda denemiştim ama bana çok ağır gelmişti. Bu gerçekten çok güzelmiş. Ben çok beğendim, tavsiye ederim. Şimdi son yemeğimiz katmer yemeğe gidiyoruz. Yine tavsiye edilen bir yerde. Çok fazla yedik. Günlerdir kebap yiyoruz, ağır yemekler <laughs> yiyoruz. Eve gidince bir sulu yemeğe ihtiyacım var.
Böyle.
Bol fıstıklı, bol kaymaklı. Gerçekten çok lezzetli. Yedik, içtik, gezdik. Gezimizin sonuna geldik. Her şey çok güzeldi. Her gittiğimiz yer gerçekten çok güzeldi. Çok etkilendim hepsinden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.